Herkese günaydın. Kızlar, ben az önce Çınar'ı okula bırakmaya gittim. Sonra markete uğradım. Eve bir geldim. Böyle bir tabloyla karşılaştım. Güzeller güzeli kızım kahvaltımızı hazırlamış. Ay vallahi çok duygulandım ya. Böyle o kadar yorgun gelmiştim ki marketten anlatamam. Hani bu merdivenleri çıkmak zaten insanı öldürüyor. Böyle ekmek kızartmış soslarla patates kızartmış, kahvaltılıklarımızı çıkartmış. Ellerine sağlık güzel kızım. Şimdi bize afiyet olsun. Herkese tekrardan merhabalar. Biz kahvaltımızı yaptık. Böyle biraz çay keyfi, sonra kahve keyfi yaptım. Şimdi işlerime başlayacağım. Başlamadan önce yaptığım alışverişi göstereceğim size. Beklediler bayağıdır. Sırayla hepsini göstermeye başlayayım. Bime şöyle ıspanak gelmişti. Bu şekilde yıkanmış olarak. Elbette ki bunu daha sonradan defalarca yıkıyorum yine ama o ilk çamurunu yıkamıyorsunuz ya. Hani sanki o çamuru gördüğünüz zaman çünkü bitmiyormuş gibi geliyor. Yani yıkıyorsunuz yıkıyorsunuz ama sanki temizlenmiyormuş gibi oluyor. Neyse işte kısacası öyle paket ıspanak aldım. Şöyle Bulut'un yumuşatıcısını aldım. Ben bunun daha önce siyahını kullanmıştım. Hatırlarsınız belki ve hiç memnun olmadığımı söylemiştim. Geçenlerde bunun bir başka bir rengini aldım. Sonra bugün de yine bu parfüm serisinden neli olduğunu bilemediğim, leylaklı mı acaba? Neyse işte hani bu renginden aldım. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel kokuyor. Umarım çamaşıra verdiği etki de böyle güzeldir. Şöyle Çınar'a şu şekilde oyun hamuru aldım. Oyun hamuru istiyordu ne zamandır benden. Görmüşken de böyle işte kalıplı falan alayım dedim. Sürpriz olur ona da. Sonra pul biberim bitmişti. Pul biber aldım. Susamım yoktu. Bir de çörek otum yoktu ama o nerede bilmiyorum, şimdi çıkar. Şekerli vanilin aldım. Sonra şöyle Güldal'ın bu köpüklü fırın ve ocak temizleyicisinden gelmiş. Fırınım bayağı pis, yani onu temizlemem lazım. O yüzden böyle bir tane bundan aldım. Güzeldir diye ümit ediyorum. Çörek otum çıktı. O da buradaymış. Şöyle iki renk metal oje aldım. Şöyle göstereyim. Çok ışık var. Çünkü telefonuma ışık aldım. Selfie ışığı. Şuradan göstersem daha iyi olacak. Şöyle bir tanesi gold şeklinde. Diğeri de bu şekilde metalik gri gibi. Çok beğendim gerçekten. Ben bunu genel olarak tüm sürmem herhalde ama bakarım durumuna göre. Sonra kabartma tozu aldım. Şöyle iki tane muzlu süt, iki tane de kakaolu süt aldım.
Sonra bir tane daha pul biber çıktı. Bunlar küçük oluyor diye iki tane aldım. Ve şu Avşar'ın mango ananas aromalı sodasından aldım. BİM'den aldıklarım. Bir de dediğim gibi telefon için selfie ışığı aldım. Şöyle çıkartıp göstereyim size. Çok bir farkı var mı? Gerçekten varmış. Şu şekilde, dur kapatayım. <laughs> Şöyle bir şey. Böyle mandallı. Bu şekilde telefonu tutturuyorsunuz buradan. Kameranın olduğu yere ve şöyle ışık görüyorsunuz. Aydınlatması gayet başarılı. Çok güzel olmuş. Bu arada Trendyol'dan falan yine böyle birkaç alışveriş yapmıştım. Onlar da biraz geldi. Işık bu şekilde duruyor ve bence gayet başarılı diye düşünüyorum. Bunlar BİM'den aldıklarım. Başka bir şey almamıştım galiba. 110 lira tutmuş bunlar. Sonra A101'e de uğradım. Şöyle A101'den Karamio'nun şu şekilde kutulu çikolatası gelmiş. Hoşuma gitti. Karamio biliyorsunuz içi karamelli bir çikolata. Ben çok severim ama bir tanesi bana çok ağır gelir. Şöyle açabilirsem göstereceğim size de. Şu şekilde minik minik. Gerçekten çok hoşuma gitti. Kahve yanına falan da gayet güzel olur diye düşündüm. Ailedeki herkes bunu seviyor zaten. Şöyle bir kutu bundan aldım. Şöyle bir poşet şu büyük topi toplardan aldım. Arada Çınar'a veriyorum. Seviyor çünkü. Yani yapacak bir şey yok. Her çocuk gibi tabii ki. Böyle toplu alıp hani her seferinde elinin altında olması da iyi oluyor. Şöyle Cipso'nun ketçap aromalı cipsini aldım. Bir de yine Kızılay'ın karadut ve frenk üzümlü sodasından aldım. Burada A101'den aldıklarımdı. O da 30 lira tutmuş. Market alışverişim bunlardı. Sonra dediğim gibi Trendyol'dan da birkaç alışveriş yaptım. Yine böyle indirimde olan ve ihtiyacım olan birkaç ürünü vardı. Onları göstereceğim size. İlk olarak şöyle kutusunu açtım ama kutusunda zaten bir şey yok gördüğünüz gibi. Şurayı göstereyim size. Şu şekilde bir oyuncak aldım Çınar'a. Kendisi bunu beğendi. Çınar böyle bu işte üst üste bir şeyler dizmek, bu tarz denge oyunlarını falan çok seviyor. Bunu gördüm ve hoşuma gitti benim de. Hani gerçekten bence ilgisini çeker de diye düşündüm. Hani öyle bunu gördüm, bunu istiyorum gibi. Hani öylesine söylenmiş bir şey değildi, fark ettim ki yani. Böyle içinden şöyle bez torbası çıkıyor oyuncağın. Sonra şöyle bir tane tahta çıkıyor. Bu şekilde. Ve çok da güzel böyle sarılmış, gerçekten güzel bir şekilde. Şöyle Bloklar çıkıyor. Şöyle toplam 6 tane küp çıkıyor diyelim. Hani böyle küpe benziyor bir şeyler işte. Böyle bu şekilde oyuncak. Hatta bez torbasına koyayım. Çınar geldiği zaman sürpriz yaparız ona da. Bunu da Trendyol'dan almıştım. Dediğim gibi sanıyorum 52 liraydı fiyatı. Ya 52 ya 54 diye hatırlıyorum. Sonra çocuklara ve kendimize şey aldım. Siyah lastikli çarşaf aldım Trendyol'dan. Ben lastikli çarşafları gerçekten çok seviyorum. Yani hem kaymıyor, çok rahat oluyor. Böyle sürekli çarşaf düzeltme zorunluluğunuz kalkıyor ortadan. Özellikle çocukların yatağı için. Gerçekten çok başarılı. Şöyle siyah lastikli çarşaf aldım. Onun için şöyle siyah yastık kılıfı aldım. Bunlar çocuklarınki. Yani fena değilmiş. Hem bu şekilde fermuarlı. Yani kumaşı falan dediğim gibi çok çok iyi değil elbette ki ama naylon değil en azından. Hani hissediyorsunuz naylon olmadığını. Şöyle iki tane vardı bunun içinde. İşte biri Çınar'ın, biri Defne'nin diye düşündüm. Sonra şöyle çöp stick aldık. Bilirsiniz biz çöp sticksiz asla yemek yiyemeyiz <laughs> yani. Defne bu Tuğba ablasının videosunda onun sushi yaptığını gördü ve hani Tuğba'yla da konuştular zaten. İşte abla nasıl yaptım falan diye tarifini aldı ondan. Kendi de yapmak istedi. İyi dedim madem hani içinde varsa yap hani. Çok Defne'nin damak tadına uyacağını zannetmiyorum. Çünkü daha önce biz hani dışarıdan alıp denemiştik ve Defne çok sevmemişti. Hani onların çok ağır olduğunu düşünüyorum. Belki onun için sevmemiş olabilir diyorum. Neyse umarım sever yani deneyecek en azından. Ben de heves etmişken hevesini kırmak istemedim elbette. Şöyle çöp stick aldık. İşte yosun aldık. İşte soslarını aldık falan. Ama henüz sadece gelen çöp stickler. Bir de şöyle Mes'in elma çayından aldım. Şu şekilde olanından. Bir de şöyle orman meyveli galiba. Evet, karışık meyve çayı bu da bu şekilde. Bir de bunlardan aldık. Onları da Trendyol'dan aldım bu arada. Şimdilik Trendyol'dan gelenler bunlar. Öyle birkaç bir şeyim daha var. Hevesle, heyecanla beklediğim. Trendyol'dan değil, özellikle bir tanesini Hepsiburada'dan aldım. Çok çok uyguna aldım. Muhtemelen bugün gelecek çünkü kargoda gözüküyor. Gelir gelmez onu da gösteririm size. Bu şekilde. Şimdi bunları yerleştiriyorum ve işime kaldığım yerden devam ediyorum derken Çınar'ın okulda olduğundan bahsettim. Mutlaka duymuşsunuzdur.
Ana sınıfları hariç bu özel kreşler ve anaokulları açıldı. Hani özel anaokulu dendiği zaman herkes şey demiş, hani ana sınıfı ve anaokulu arasındaki fark ne? Sanıyorum ana sınıfı hani okul öncesi direkt hani birinci sınıfa başlamadan önceki sınıf diye düşündüm ben kendi mantığımca. Anaokulu da hani bu tarz kreşlerin falan içinde olduğu diye düşündüm. Bu tarz kreşler açık, artık açılacak dedi. Çalışan anne babalar için bir nebze de olsa kolaylık sağlar diye söylediler. Gerçekten öyle. Evet, ben evden çalışıyorum. Bunu hep en başından beri söylüyorum. Çok şükür. Ama evdeyken, evde çocuk varken evden çalışmak gerçekten zulüm yani. Çünkü çocuk sizinle oynamak istiyor. Çocuk ben çalışıyorumu bir anlıyor, iki anlıyor. Üçüncü de of anne diyor, işte bahsetmiştim, gelip bilgisayarımı kapatıyor. Bu da gerçekten beni çok zorluyordu. Ve bahsetmiştim, kayınvalidemler de Covid'ti bu süreçte, onlara bırakamadım. Yani gerçekten ablası sağ olsun, hani o çok yardımcı oldu bana. Hani o kardeşiyle ilgilenmeye çalıştı ama hani Çınar bir anneci çocuk yani. Hani ben yanında yoksam evde başka kim varsa çok şey yapmıyor yani, hani yine beni arıyor gözleri. Kısacası bu yüzden çok mutluyum. Hem de arkadaşlarına kavuştu, hem de okuluna kavuştu. Çınar çok seviyor okulunu. Sabah böyle öyle bir mutlulukla gitti ki okula, anlatamam size. Bakalım kaç gün sürecek bu mutluluğu. Böyle yani hani ondan da kısacık bahsedeyim dedim. Ben şimdi bunları hemen yerleştiriyorum. Sonra da işime kaldığım yerden devam ediyorum. Kızlar, beklediğim kargom da geldi. Şöyle göstereyim. Ben bunu Hepsiburada'dan aldım ve inanılmaz uyguna aldım. Bu şekilde 6 kişilik 18 parça böyle kasesi var. Bu şekilde yemek tabağı var. Bu kırmızının rengine gerçekten bayıldım. Ve de bu şekilde de siyah servis tabağı var. Söylediğim gibi ben bunu Hepsiburada'dan 108 liraya aldım. Eğer ilgilenirseniz linkini aşağı bırakacağım. Böyle. Herkese ertesi günden tekrardan merhabalar. Çok iyi gözükmediğimin farkındayım. Öncelikle görüntüm için kusura bakmayın lütfen. Birazcık uykusuzluk var. Öyle yani <laughs> başka bir şey yok, Allah'a şükürler olsun. Birazcık alışveriş yaptım. Yine onları göstereceğim size. Ne zamandan beri de video atmıyorum. Çok da soruyorsunuz. Allah <laughs> razı olsun gerçekten. O yüzden hani böyle hemen bu videomu toparlayıp atayım dedim. En son aldıklarımı da göstereyim. Şöyle bir tane süt aldım Sekin.
Şöyle bir tane sucuk aldım Maret'in. Sonra tereyağım bitmişti. Şöyle Torku'nun 1 kiloluk tereyağından aldım. Ondan sonra da şöyle, sanki bundan vardı ama niye bir daha aldım inanın bilmiyorum. Şu Avşar'ın gazozundan aldım, sodasından aldım daha doğrusu. Sonra birazcık abur cubur. Şu çikolata son zamanlardaki en favorim diyebilirim. Gerçekten çok lezzetli. Denemediyseniz tavsiye ederim. Şöyle Çınar'a petito aldım. Gevrek yapacağım. Onun için metro aldım. Birlikte yaparız. Gerçekten çok lezzetli. Şöyle işte yine birkaç Çınar'a petito aldım. Bunları hemen saklayacağım. Sonra bir tane de cips var. Aslında ben Ruffles almamıştım. Cips almıştım ama Ruffles'ın ketçaplısını göndermişler. Neyse, Trendyol'dan aldım bu arada. Trendyol Hızlı Market uygulamasından. Bu uygulamalar olmadan önce ne yapıyorduk? <laughs> Gerçekten yani iyi ki varlar. Hele ki böyle bu salgın zamanında gerçekten Allah onların da yardımcısı olsun çalışanların. Ama çok çok iyi oluyor yani. Bir tane şöyle çakıl taşı almışım. Bunları hemen kaldırıyorum. Sonra dediğim gibi şu gevreği yapacağım. Beraber yaparız zaten. Bunları hemen yerleştireyim. Çınar gelmeden saklayayım. Şimdi yerleştirirken gördüm. O Avşar'ın sodası evdeki mangoluymuş. Neyse ki bu armutlu ve elmalı. <laughs> Çok sevindim o yüzden. 120 lira tutmuş bu alışverişim. Sonra şurada da bir tane şu kalmış. Bir tane de böyle Coco Pops aldım. Böyle işte ıspanak var aslında dolapta. Onu yapayım diyorum. Biliyorsunuz fazla bekletilmeye gelmiyor böyle şeyler. Bilmiyorum yani yapar mıyım? Böyle uykusuzken siz de öyle olur musunuz ya? Hani hastaymışsınız gibi. Gerçekten kendimi öyle hissediyorum. Belki bir duş falan alırsam kendime gelirim ama yapacak o kadar çok işim var ki. Çok fazla çamaşırım var. Onları katlamam lazım. Ütü yapmam lazım. Yine bir posta daha muhtemelen çamaşır atarım. Renkler yine çok birikmiş. O kadar çok ve çabuk birikiyorlar ki. Böyle işte.
Anne, kapıyı açsana. Anne, kapıyı açsana.
Açıyorum bebeğim. Ne oldu? Ne istedin?
Babası istiyorum da.
Ama onu şimdi değil anneciğim. Önce yemek yememiz gerekiyor.
Hayır, ben öyle yemek istemiyorum.
Neden?
Çişim geldi.
Kuş.
Leziz.
Tereyağımı da dilimledim. Bu şekilde yapıyorum. Kullanımı da hem çok rahat oluyor. Şöyle. Ben genel olarak birçok yemeğe kullanıyorum tereyağını. Hani zeytinyağlı yaptığım yemekler haricinde. O yüzden bu böyle bana bir 15-20 güne yakın gidiyor genel olarak.
Ben şimdi tekrar çıkardım <laughs> yağımı, dolaba koydum, geri çıkardım. Şunu yapayım öyle kaldırayım dedim. Bu bahsettiğim çıtır tatlıdan yapacağım. Onun için şöyle sade cornflakes kullanıyorsunuz. Bunu aldığımda zaten işte yarısıyla da yine aynı tatlıyı yapmıştım ama o gün video çekmemiştim ve videoyu almamıştım. Şöyle 5 adet metro çikolata kullanıyoruz. Bal, tereyağı ve cornflakes. Bu kadar. Bu kadar basit ve bu kadar lezzetli bir başka daha tatlı yemediniz. Bu kadar <laughs> iddia ediyorum. Şimdi başlıyorum. Şöyle göz kararı, yani yaklaşık 2 çorba kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Biraz fazla kalorili olabilir ama yaptığımız hangi tatlı bu kadar kalorili olmuyor acaba? Neyse, bunu seviyorum kısacası. Kalorisi önemli değil yani. Öncelikle yağımın böyle hafif erimesini bekliyorum. Daha sonra içine şöyle 5 adet, 5 adet çok önemli, 5'ten aşağı olmaz, metroları ekliyorum. Yağ ile beraber bunlar da çok güzel bir şekilde eriyorlar ve böyle güzel karamelimsi bir yapı oluyor. Böyle çıtır çıtır olan bir şeyler, hani böyle yerken bu kıtır kıtır gelen tat beni çok ne yapıyor? <laughs> Mutlu ediyor. <laughs> Normalde ben bunu eskiden şöyle yapardım. Yani eskiden değil aslında, hala öyle yaparım ama şu anda elimde yok ondan. Bu kağıt kek kalıpları olur ya hani. Onların içine birer kaşık koyardım. Ama şimdi borcama direkt sabitliyorum. O şekilde daha sonra kesiyorum. Tek o kek kalıplarında yapmak çok daha pratik ve hoş duruyor yani. O şekilde donduğu için de gerçekten güzel oluyor. Hani burada 5 tane metro var. Birazdan içine bal da ekleyeceğim. Of nasıl yoğun bir tat olur falan diye asla düşünmeyin. Gerçekten hiç öyle olmuyor yani. Evet tatlı ama böyle aşırı yoğun bir tatlı olmuyor. O yüzden gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz yani. Şimdi yaklaşık şöyle kendimce bir çorba kaşığı diyorum. Sonra şöyle de 2 çorba kaşığı kadar da bal ekliyorum. Sonra yine göz kararı, yani yaklaşık 2-3 su bardağı kadar alıyor. Cornflakes'i ekliyorum. Önce bu kadar ekliyorum. Karıştırıyorum. Elbette ki bu buna az gelecek ama iyice bir yedireyim. Daha sonra üzerine ekleyeceğim.
Görmüş olduğunuz gibi direkt topaklaşmaya müsait zaten. Tabii şu anda sıcak olduğu için ayrılıyorlar birbirinden ama soğuduğu zaman tam anlamıyla donmuş oluyorlar.
Koyayım mı?
Koy anneciğim biraz daha. Bekle. Yeterli galiba. Hani biraz daha alır gibi aslında ama.
Bence almaz, iyi böyle.
Değil mi? Daha yoğun olsun kıvamı.
Kapatayım mı altını?
Birazcık daha karıştıralım aşkım. Ha, evet kapattı. Evet yanmasın. Kızlar görmüş olduğunuz gibi bu şekilde hazır. Şimdi borcama dökeceğim bunu. Böyle bir borcam aldım. İçine yağlı kağıdımı serdim. Sonra hazırlamış olduğum karışımı güzelce döküyorum içine. Şöyle suyunu da döküyoruz çünkü kıymetli bunlar. <laughs> Şöyle düzgün bir şekilde yaymaya çalışıyorum. Şunu bir koyayım anneciğim oraya.
Vermem.
Görmüş olduğunuz gibi güzelce yaydım. Bu böyle birazcık soğuduktan sonra zaten kalıp gibi donuyor. İsterseniz elinize parçalayarak alın, isterseniz bıçakla keserek alın. Her şekilde yiyebilirsiniz yani. Böyle işte en son kestiğim zaman tekrardan size gösteririm. Kızlar yeterince soğudu. Görmüş olduğunuz gibi biz bunu bayağı bir tırtıkladık. Şöyle size de birazcık göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle kalıp gibi zaten. Şöyle şuraları biraz parçaladım ben. Şöyle aldım mesela bir tane. Şu şekilde hani böyle istediğim gibi bir parça çıkardım. Aynı ASMR videosu gibi olmadı mı? İnanılmaz lezzetli. Kesinlikle tadı neredeyse hani az bile gelmiş diyebilirim yani. Hani isterseniz <laughs> ne yapıyorsun Defne? <laughs> Ama çok lezzetli. Hakkınızı helal edin şimdiden. Sadece sizin önünüze deneme yapmak istedim. Böyle işte. Babası onun biraz sırtını kaşıdı. Çınar içeride uyudu. Saat de şu an 7.30 falan galiba. Yapacak bir şey yok artık, uyudu yani. Ben burada size veda edeyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda yine görüşürüz inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.